Çıtır Yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlere dışı çıtır çıtır olan falafel köftesi tarifi paylaşıyoruz. Rondomuzun içine bir gece önce suda beklettiğimiz 2 su bardağı nohutu alalım. İçine yarım demet maydanozu ekleyelim. 1 adet soğan, 1 diş sarımsak, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ve 2 yemek kaşığı unu ekleyelim. Hepsini güzelce rondodan geçirelim. Baharat miktarları tamamen size kalmış. Dilediğiniz oranda artırıp azaltabilirsiniz. Daha sonra rondomuzu açacağız. Kenarda kalan kısımlarını tekrar içine ekleyip yeniden karıştırmaya devam edelim. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırdık. Şimdi uygun bir kaba ekliyoruz. Daha sonra üzerine bir streç filmle kapatıp 1 saat buzdolabında dinlendireceğiz kendisini toparlayabilmesi için. 1 saatlik süresi geçti. Daha sonra içine 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı karbonatı ekleyip 2 yemek kaşığı da susamı ekledikten sonra hepsini güzelce karıştırmaya devam edelim. Şimdi sosunu hazırlayacağız. Kabımıza 1 su bardağı yoğurt, yarım su bardağı tahin ekleyelim ve yarım limonun suyunu ekleyelim. Hepsini karıştıralım. Dilerseniz sosun içine bir diş sarımsak da ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Artık köftelerimizi şekillendirebiliriz. Yuvarlak formlarını vereceğiz köftelerimize. Hepsini uygun bir yere dizelim. Daha sonra uygun bir tavaya önceden kızarmış yağın içine köftelerimizi yerleştirelim. Arkalı önlü olacak şekilde hepsini kızartalım. Köftelerimiz artık hazır. Sosuna batırıp yiyebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bizleri Çıtır Yemekler Instagram hesabımızdan da takip ederseniz seviniriz. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.